Abone işlemlerimizi tamamlamak için geldik. Şu makbuzumuz. Şu da beyan sözleşmemiz. İmzanızı alacağım sizin.
Kaydı var mı?
Evet.
Atabilir.
Bir de şu.
Tamam.
Yok. Şuraya.
Çek elini. Tırnağım tutmuyor.
Tamam. Raporunuz bizde kalacak. Engelli indirimimizi de yapacağız. Bundan sonra suyu %50 indirim kullanacaksınız. Her ay faturanız %50 indirimle gelecek.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Teşekkürler.
Ben teşekkür ettim.
Ben Güllü Kaplan, 68 yaşındayım. 26 senedir diyaliz hastasıyım. Sağ olsunlar. Ben gidemedim. Telefon ettim. Geldiler burada abonemi yaptılar. Allah razı olsun.
Merhaba İstim Hanım. MESKİ Genel Müdürlüğü'nden geliyoruz. Adım Onur. Abonelik işlemleri için, yerinde abonelik için bize başvuruda bulundunuz. İşlemimizi tamamlamak, size abone yapmak için gelmiş bulunuyoruz.
Yeni böyle çıkmış bilmem. Var.
Bir buraya imzanızı alayım.
İyi, elim felçlik geçirmişim.
Geçmiş olsun. Artık abone oldunuz.
Heh, tamam.
Faturalarınız adınıza gelecek. İyi günlerde kullanın.
Sağ olun, hayırlı işler varsa.
Sağ olun.
Hiç.
Merhaba Bediye Hanım. MESKİ Genel Müdürlüğü'nden geliyorum. İsmim Onur.
Evet.
Yerinde abonelik için kurumumuza başvurmuşsunuz.
Evet.
Biz de geldik, abone işlemlerinizi tamamlayacağız. Size abone yapacağız.
Tamamdır.
Ben geleyim oğlum. Bediye Hanım, abonelik işleminiz tamamlandı. İmzanızı alacağım sizden.
Nereye imzalıyorum?
Şu abone buraya imza alın.
Görüyorum arkadaşlar. Bir şey getir altına
Ya bir şey olmaz. Şöyle dosyayı ben açayım.
Şuraya mı?
Aynen. İmzalayın. Tamam. Bir de buraya imzanızı alacağım.
83 yaşındayım. Telefon ettim. Geldiler, çok şükür aboneme yaptılar. Çok çok teşekkür ederim. Memnunum.
Kurumumuza başvurdunuz yerinde abonelik için.
Evet, evet,
Biz de buraya gelip abonelik işlemlerini yapacağız.
evet,
Su aboneliği artık sizin adınıza geçecek.
evet.
Bundan sonra suyunuzu kullanabileceksiniz.
Şey, bankadan aylıktan gel.
Bankada evet, ben size abone numaranızı söyleyeceğim.
Oldu.
Ödemeleri de oradan talimatta oradan verebilirsiniz. Fatma Hanım, sizi böyle alayım ben. İmzanızı alacağım.
Nereye atacağım?
Abone yazan yere imzanızı alayım.
Bir de şuraya alacağım.
İsmim Fatma Sürmen, <laughs> 70 yaşındayım. Geldiler evde, abone ettiler. Teşekkür ederim.
Tamam. Şuraya ben imzanızı alacağım.
Tutun sen böyle şey yap.
Tamam. Bir de buraya imzanızı alacağım. Abone işlemimiz.
Teşekkür ederim oğlum.
Bu ödeme makbuzunuz ödendiğine dair depozitonuz.
Tamam.
Bu da
Bunu da mı imzalayayım?
yok, bu sizde kalacak beyan sözleşmemiz.
Tamam.
Burası da abone numaranız. Tamam.
Tamam oğlum. De Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Ne güzel. Böyle biz oraya gidemeyenlere yardım ediyorsunuz. Allah razı olsun.
Adım Bayram Karadavut. MESKİ Genel Müdürlüğü Tesisat Kontrol Sorumlusu olarak görev yapmaktayım. 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımıza adresinde abonelik hizmetleri sunmaya başlamış bulunmaktayız. Vatandaşlarımızın 185 çağrı merkezi üzerinden kayıt oluşturmaları yeterli olacaktır. Mersin'imize hayırlı olsun.
Ama ikinci blok yazıyor yan tarafta, burada da ikinci blok yazan yer. Biliyorsunuz kapıya doğru.